Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız E39 kasa 528 BMW. Şanzıman kodumuz 5HP18. Zaten 5HP18'ler genelde bu kasalarda çıkıyor. Aracımızın şikayeti geri yürümemesi. Tabii biz şanzımanı indirmeden önce kartelimizi açtık, beynimizi söktük, alttan tasları kontrol ettik. Alttan gördüğümüz kadarıyla şanzımanı çiftli tasını kırmış. İçerisinde bulunan çiftli tası kırmış. Bundan dolayı da araç geri yürümüyor. Şimdi oraya müdahale edeceğiz. Olur da başınıza böyle bir şey gelirse nasıl bir arızayla karşılaşırsınız? Onu göstermek için şimdi birazdan şanzımanımızı parçalayacağız. Sökelim usta. Bu 5HP18'lerin de diğer şanzımanlar gibi, yani diğer ZF grubu şanzımanlar gibi mesela 5HP19 veya 6HP26, 6HP21 gibi bunların da kronik sorunlarından birisi yine türbünü bozması, devir saati sallaması. Bunlar da kronik zaten. ZF grubunda kronik. Onun haricinde vuruntu problemi yapar. Valflerden veya hidrolik beyinden. Bayağı eski bir <clears throat> şanzıman olduğu için solenoidleri bozabiliyor veya hidrolik beynin, sen devam et. Veya hidrolik beynin içerisinde bulunan pullar var, plastik pullar var. Zamanla onlarda aşınma olabiliyor. Ondan dolayı da vuruntular veya kaydırmalar meydana gelebiliyor. Kronik arızaları yani kısaca bunlar. Onun haricinde böyle işte çiftli tas kırması, içerisinde bir yeri kırması. Bunlar doğal şeyler. Sonuçta kaç yaşında araba, kaç yaşında şanzıman. Dediğim gibi daha önceden kontrol ünitesini söktük. Onu da yine bilmeyenler için kısaca göstereyim. Aracın hidrolik beyni bu. Bu görmüş olduğunuz valfler, şu ikisi giriş çıkış devir sensörleri. Bu görmüş olduğunuz yağ pompamız. Evet, sökelim. Bu çiftli değil. Bu da sprağımız. Yani bir tarafa döner, bir tarafa kilitler. Bu da bantımız, tası tutan. Evet. Bu da milli tasımız.
Getir. Güneş dişli. Planet. Şimdi bunların işlevlerini uzun uzun anlatmaya gerek yok. Getir. Geldik mi? Asıl mevzuya geldik. Çiftli tasımızı parçalamış. Daha doğrusu sekman yerine atmış. Sekmanı tutan kanalı kırmış. Ondan dolayı da tas çalışmaz olmuş. Yani yerinden çıkmış. Zaten bu artık iş görmez. Bunun değişmesi gerekiyor. Yani bazı arkadaşlar soruyor. İşte fiyat aralığı nedir, ne çıkar diye. Şimdi arkadaşlar bu bizim almış olduğumuz parçalar, yani otomatik şanzıman parçaları tamamı yurt dışından geldiği için kur üzerinden geliyor. Yani kur bazlı. Bugün dolar, euro yükseldiği zaman otomatikmen bizim parçalarımız da zamlanıyor. Tabi siz de biliyorsunuz ki parça zamlanır. Dolar yükseldiği zaman parçanın fiyatı yükselir, düştüğü zaman düşmez. Bu Türkiye'de böyledir yani. Ondan dolayı her zaman otomatik şanzıman parçası her zaman fiyatı yükselir. O yüzden bugün size örnek veriyorum. 5000 lira, 6000 lira fiyat verdiğimde bu fiyat 2 ay sonra veya 1 sene sonra 8000 liraya çıkabilir. O yüzden güncel fiyat vermem şu anda mümkün değil. Getir tabancayı. Alttan tornavida nefes. Ver usta.
Çiftli tasımız. Çiftli tas dediğimiz zaten BMW'lerde bilirsiniz. Burayı kırmış olduğu için bunun içerisindeki piston çalışmıyor. Yani buranın sistemi iptal. Bu yüzden de araç geri yürümüyor. Bu araç zaten daha önce bakım görmüş bir araç. İçerisi temiz. Sadece bunu kırmış. O yüzden sadece buraya müdahale edip şöyle diğer taraflarda da zarar varsa, bir yerlere zarar vermişse onların da tamiratını yapıp değişimini yapıp bu şanzımanı kapatacağız. Normal şartlarda normal zamanlarda mesela diyelim ki bu şanzıman hiç yürümüyor olsaydı, içerisi yanmış olsaydı o zaman tabii ki durum daha farklı olurdu. Tamamen komple revizyona girmek zorunda kalırdı. Yani revizyona girdiği zaman bayağı bir masraf gidiyor açıkçası. Bunu da bilin istedim. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. Sizi yeterince bilgilendirebilmişimdir. Hani çok fazla detaylara girmek istemedim. Buradaki amacım size şanzımanın nasıl çalıştığı, işte çalışma prensibi falan değil. Buradaki amacım bu şanzımanlar ne tür arızalar verir? Yani başınıza ne gibi sorunlar açabilir? Bunu göstermek istedim. Eğer şanzımanla ilgili bir sorunuz varsa bunu videonun altında yorum yapıp iletebilirsiniz veya telefon numarasından WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Zaten numaram var. Yerimiz Denizli'de. Denizli 3. Sanayi'deyiz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kanalımıza eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. İyi günler dilerim.